Bir tane söylesene hadi gel.
Yok, ben söyleyeceğim.
Bir tane bildiğin bir şarkıyı söyle bize.
Polis abisi rica etti, küçük kız çekinerek telsizi aldı.
Duydum ki bensiz.
Depremzede çocuğun duru sesiyle söylediği şarkı afet bölgesi Adıyaman'da yankılandı.
Bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin.
Polisler depremzede çocuklara moral vermek istedi.
Şarkı söylemek
Onlarla sohbet eden ekip aralarından bir kız çocuğuna araçtaki megafondan şarkı söylemesini rica etti. Küçük kız önce kararsız kaldı. Arkadaşının desteğiyle utangaçlığını kısa sürede yendi. Depremzede çocuk, "Duydum ki bensiz yaralı gibisin" şarkısıyla polisleri duygulandırdı. O anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Sesiyle herkesi etkileyen çocuğu yanındaki arkadaşları ve araçtaki polisler alkışladı.
Seni alkışlıyorum, tamam mı?
Baba!
Çok güzel söyledin.